Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere dinamik bir formül nasıl oluşturulur, onunla ilgili teknikleri anlatmak istiyorum. Şöyle bir şey. Şimdi buraya geldim, bir formül yazmak istiyorum. Örneğin bundan bunu çıkartalım. Bakın ben ne yaptım? D iki hücresine gittim. D, E iki hücresine gittim, çıkarttım. Formülüm bu şekilde. Veya e, bu işleme devam ettireyim. Bir başka sayfanın da artı işte Ocak sayfasından efendim bunu da buna ekledim veya çıkarttım vesaire. Bakın formülümdeki her şey, yani bir hücrenin e, adresi, adresi ve sayfa adı değil mi? Sheet name'i de bu ünlemle beraber bir ayracı oluşturdum. İşte bu formülümü kendim manuel oluşturdum. Acaba ben bir formül oluştururken e, sayfa adını bir yerden alacak. Bu gelen bir veri olabilir, ay verisi çevirdim diyelim. Gideceği sütunları da e, bir yerden alıyor olsam arkadaşlar e, ve ondan sonra oluştursam formülümü. Yani şu formüle bakacak olursanız biraz daha büyüteyim. Bakın arkadaşlar, buradaki ana fonksiyon e, dolaylı, İngilizcesi indirect. Yine atraksiyonlu fonksiyonlar listesinde arkadaşlar. E, dolaylı e, aslında hani e, eğer veri tabancı, S Q L'ci, programcı arkadaşlarımız varsa hani e, command string gibi. Burada da e, fonksiyon dizisini kendisi oluşturuyor. Ben diyorum ki bunları birazdan tek tek yazacağız. A iki D hücresinden git sayfa adını al. B iki hücresinden de e, gideceği sütunu al. E, satırı dinamik olarak oluşturuyoruz biliyorsunuz. Bu iki artı eksi yapılabilir. Oradan da çünkü aşağı çektiğimde iki, üç, dört diye gitsin diye arkadaşlar, yani sabit bir şey isteseydim e, direkt yazardım bunu. O anlamda tabii bu da kolon da olabilir, şey de olabilir. Bakın o e, dinamik olarak üretecek. Yani ben buraya Şubat desem, Şubat sayfasında da eğer ilgili bir değer varsa varmış, e, o gelecek gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, bunlara tabii ihtiyaç olabilecek gelişmiş senaryolar. Yani sizin e, gelen veriye göre yapacağınız işlem değişecek. Dinamik alanlar e, videolarımıza da bakabilirsiniz. E, bu arkadaşlar. Yine dolaylıyla ilgili, e, düşey arayla kullanımla ilgili videolarımıza da bakabilirsiniz. Böyle gelişmiş bir şey. Şimdi gelin temelde nasıl çalışıyor bakalım. Örneğin sayfa adına göre gidip e, Ocak'ın e, sayfasının e, E iki hücresini alayım. Bakın yazıyorum. Dolaylı indirect'i yazıyorum. E, demek ki bu e, komut dizisini oluşturacak. Şimdi bunun içine verilecek formatlar burada var. Tipik formatlar arkadaşlar. Bakarsınız ondan sonra. Bakın burada bir e, tırnak içerisinde belirtiyorum. Yani bunu kendisi metne çeviriyor. Tırnak içinde diyorum ki e, Buradaki şu bizim biliyorsunuz sayfa adı ve e, hücre adı için ünlem olduğu için e, tek tırnakla ayrıldığı için onun için tek tırnağımı da giriyorum. Tekrar çift tırnak. İsterseniz şöyle geniş yazayım. Bunu yazdım. Bu ampersand işareti biliyorsunuz birleştirme anlamına geliyordu. İsterseniz concatenate de kullanabilirsiniz ama concatenate yani birleştir komutu da e, bunun için e, gerekli olmaz. Bakın buradan al dedim. A iki bu şekilde. Yine birleştirmeyi kullanıyorum. E, takım takım parantezlerimi kapatıyorum. Ünlemi koydum. E, tek tırnak için koydum ve ünlemi şimdi koyuyorum. Bakın bu ne yapmış oldum? Bunu sayfa adına yerleştirdik. Yani hatırlarsanız biraz önce gittik. Bu sayfaya biz tıkladık. İşte Ocak sayfasının E ikisi dedik. O burada buradakini alıyor. Burada ne yazılıysa o sayfaya gidecek anlamında ve o sayfanın hangi hücresine gidecek anlamında. Bunu e, şu formatı uyguladığımı düşünürseniz tekrar birleştir. Kapattım tırnakla eşit olarak birleştir. E iki. Yani e, kapatıyorum. Başvuru hatası. E, acaba boş bıraktığımdan mı kaynaklandı? Onları bir tamamlayayım. Çünkü bir hata yapmadım gibi görünüyor. Boşluğu sevmemiş olabilir. Kapattım. Tek tırnağı kapattım. Ünlem koydum. Ee, onu kapattım. Tekrar birleştirdim. Ve E iki hücresi dedim. Ee, öbür sayfanın E ikisi diye düşünüyorum. Evet bakın. Şu yüzü getirmek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istersem e, bakın F iki diyebilirdim. Ezbere olmasın. F iki diyebilirdim. F iki getirebilirdim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, ne yapmış olduk? E, dolaylıyla gitmek istediğimiz yeri. Ama ben e, gideceğim şeyi de bilmiyorum. Onu da başka yerden getireyim. Yani şurada yaptığımız gibi istediğim e, diğer sayfanın e, E sütunundan ve F sütunundan getireyim. Bakın e, formülümü çift tıklıyorum tekrar. Aynı şekilde sayfa adını aldıktan sonra B iki yazıyorum buraya. B iki buradaki B iki gördüğünüz gibi satır. Satır biliyorsunuz normalde yazdığımızda ne olur? İngilizcesi row. Bakın satır aşağı doğru çektikçe iki, üç, dörtte gidecek. Yine atraksiyonlu şeyler, böyle dinamik şeyler geliştirilecekse satır sütuna ihtiyacımız olacak. Demek ki buradaki satır bana iki üretti. B ikide de E var, E iki. Dolayısıyla E iki ve aşağı çektikçe istediğim sayfanın burayı Şubat yazsam, e, Şubat'ın e, büyük harf yazalım. O da büyük harf olduğu için Şubat sayfasının e, verilerinin değerleri gelecekti. Çok pardon. Değişti çünkü. Evet. Merak etmeyin. O, başka, o sayfada öyle bir şey olmadığı için, sayfa adı olmadığı için arkadaşlar. Evet. O sorun değil. Yani burada ne yazarsa e, ona getiriyoruz. Tekrar ocağımızı yazalım. Şimdi aynı şekilde aynı şekilde arkadaşlar e, gittik. E, burada yazan sayfanın bu oluşturduğumuz hücre adresindeki değerini aldık, getirdik. Yani şunu yaptık aslında. Eşittir Ocak bu. Ama bunu manuel yazmıştık. E, oysa onun yerine dinamik olarak formülümüzü oluşturduk arkadaşlar. E, iadesini istiyorsak, yani bir başka sütunu bu sefer de oradaki sütundan belirterek. Demek ki tabii eğer bunları sayı olarak da evet, belirtmek isterseniz işte ikinci sütunun beşinci satırına, o zaman da adresli kullanımı size önerebilirim arkadaşlar. E, adresli kullanımını e, yapabilirsiniz. Ancak burada hangi sütuna hangi satıra gideceğini belirtiyoruz ve onu getiriyoruz. E, buradaki espri e, oluşturacağınız formül, işte gelirim ben burada biraz önce yaptığımız gibi arkadaşlar şuraya yapayım. Gelirim ben burada e, iki değeri getirmek istiyorsam, farkını bulmak istiyorsam diyelim. Bunu buraya getiririm. Onu oraya getiririm. E, ve farklarını da birbirlerini çıkartarak e, bulabilirim. Ancak oluşturacağımız e, formül, e, yapacağımız işlemdeki e, adresler dinamik. Yani sayfa adı bir yerden gelsin, sütun e, ve satırlar başka yerlerden gelsin gibi arkadaşlar bu anlamda dinamik olarak formülümüzü oluşturuyoruz. Ondan sonra eğer tekrardan bir fark almak gerekiyorsa da e, bunu da alayım. E, bu normal formül oldu ondan sonra ama bunlar dinamik olarak değişti. Yani yarın bir gün bu değiştiği anda başka sayfalara gidecek, e, başka adreslere götürebileceğiz ve ona göre formülümüz oluşacak dinamik olarak ve arkadaşlar işlemimizi yapmış olacağız. Dediğim gibi ana fonksiyon dolaylı. Bunun e, hatırladığım kadarıyla liste kutularıyla kullanımımız var. E, İngilizcesi indirect arkadaşlar, liste kutularıyla kullanabiliyoruz. Artı e, DÜŞEYARA ve VLOOKUP'la da kullanımlarım var. DÜŞEYARA'da hangi sayfaya gideceğini alıp da gidebiliyor. O anlamda. E, dediğim gibi buradaki amaç e, verilen verileri, seçtiğimiz verileri e, dolaylıya bize fonksiyon yazmış oluyor. Yani biraz önce söylediğim gibi sanki bir komut dizisini oluşturuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoda da sizlere bir formülün parçalarını dinamik olarak oluşturmayı ve gerekli değer elde etme ve işlem yapmayla ilgili teknikleri göstermeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.